DP World, deniz, hava ve karadaki intermodal gönderileri takip etmek için uçtan uca bir görünürlük platformu olan CARGOES Flow'un artık yaygın olarak kullanılabileceğini duyurdu. CARGOES Flow, gönderi modları, taşıyıcıları ve nakliye şeritlerinden bağımsız olarak gönderiler için uçtan uca görünürlük sağlayan tek duraklı bir tedarik zinciri çözümü. Kurulum gerektirmeyen platform, kullanıcıların tedarik zincirleri hakkında bilgi edinmelerini ve üretkenliği, planlamayı, maliyet optimizasyonunu ve genel iş performansını daha iyi yönetmelerini sağlayan sezgisel, kullanımı kolay bir arayüze sahip. Bulutta çalışan CARGOES Flow, aktif ve tamamlanmış gönderilerin durumu hakkında tek bir özel platformda gerçek zamanlı istihbarat sağlıyor.